Türk bilim insanları Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin Pfizer ile geliştirdiği korona aşısı milyonlarca insan için umut olurken Şahin aşı için tarih verdi. Şartları karşılamaları durumunda aşının gelecek ay hazır olabileceğini söyleyen bilim insanı aşıların dağıtımına yirmi beş Aralık'tan önce başlayabiliriz dedi. Geçen hafta A B D merkezli Pfizer ile Almanya'da Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin kurduğu biyoteknoloji şirketi BioNTech'in geliştirdiği koronavirüs aşısında koruma ve etkinlik oranının yüzde doksanları aştığını açıklamıştı. Dün test sonuçlarının bütün detayları kamuoyu ile paylaşırken Covid on dokuz aşısının başarı oranı yüzde doksan beş olduğu ve hiçbir ciddi yan etkisi görülmediği belirtildi.